Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak Beyefendi salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanımıza güçlü alkışlarla hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim. Sayın Bakanım, sizleri sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Denizli'de özellikle bu virüsün ortaya çıkardığı potansiyeli değerlendirmek amacıyla tekstil sektörü için devreye aldığımız, ki Uşak'ı da ilgilendiriyor bu, İnşallah Uşak'a da hayırlı uğurlu olsun noktasında bu finansman paketini aslında paylaştık. Ve demin başkanın da ifade ettiği gibi uygun, ucuz, uzun vadeli, geri ödemesiz, bütün bu çerçevede yatırımını istihdam odaklı, yerli üretim odaklı dönüşüm altyapısını inşallah sektörümüzde paylaştık. Ve demin de ifade edildi, tarımsal üretimde değişim ve dönüşüm başlatmak amacıyla farklı alanlarda çalışmalar tabii ki yürütüyoruz. Bu kapsamda özellikle tarımsal üreticilerin ürünlerini herhangi bir aracıya ihtiyaç duymadan doğrudan pazara satabilmesine imkan tanıyacak bir şekilde yeni bir model altyapısı üzerinde çalışıyoruz. Ve inşallah bu modelin değişimi ve dönüşümüyle birlikte üreticilerimiz son tüketiciye kadarki oluşacak olan bu sağlıklı altyapıyla tarımsal üretimin arttırılmasından, kar marjlarının hakiki üretici ve tüketici özelinde kaldı. Böyle aracı, komisyoncu, ocu bucu, tefeci falan ı-ı, oluştuğu fiyat istikrarının enflasyona etkisinden tutun son tüketicinin sağlıklı ve doğru fiyata ulaşması noktasına kadar. Tüm bu manada çalışmalarımız hep üretici ve son tüketici odaklı olacağı şekilde bir altyapıyı oluşturacağız. Ve fiyat istikrarının ötesinde üretimde verimliliğin sağlanmasıyla, istihdamın desteklenmesiyle birlikte politikalarımızın arasında özellikle bu tarımsal üretimin finansman modelinde hızlı bir şekilde hayata getireceğiz. Özellikle bu geri dönüşüm, atıklar hususu ciddi bir potansiyeli var Uşak'ın. Özellikle Uşak'ın bu potansiyelinde maksimum ne yapabiliriz? Şimdi ben bugün burada bunu alacağım. Ona da bir çalışıp bu adımlarla ilgili süreci inşallah yürüteceğiz. Ve ben çok net şunu ifade edeyim. Türkiye, büyük ve güçlü Türkiye ideali noktasında tüm paydaşlarıyla, devleti, milleti, sanayisi, ticari erbabı, esnafı, tüm paydaşlarıyla hep birlikte yek vücut olarak çalışmaya, üretmeye, daha da güçlü adımlarla, emin adımlarla bu hedefine ilerlemeye ve devam edecek. Tekrardan katılımınız ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.